Herkese merhaba, ben Barış ve bugün sizlerle beraber yeni etkinlikten bahsedeceğiz arkadaşlar. Bahar Tatili Etkinliği geliyor. EA tweet atmıştı, o tweet'e geçelim. Evet arkadaşlar, tweette bu oyuncular vardı. Gecenin 1.30'unda bu tweet geldi. Arkadaşlar, burada EA tweet'i çevirdiğimizde diyor, bahar tatili yakında diyor, sergilenen en iyi oyunculara göz atın diyor. Burada oyuncuların tabii ki de yarısı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yarısı var arkadaşlar. Geçelim. O zaman arkadaşlar bir video izleteyim size.
FM
İzleteyim. O videoda etkinlik hakkında bilgiler de var. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, video bu. Etkinlik hakkında. Bunlardan diyor Antoine.
Demezsin.
Evet arkadaşlar, Ronaldo like'ınızı istiyor ve abone istiyor. Sizden FM Joker'e de, yani FM diyor, FM Joker'e de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu FM Joker'in. Onun da introsu. Diyat da Beşiktaş'ta.
Evet, FM Joker'e de abone olmayı unutmayın. Antoine'ın yazıları bu arkadaşlar. Oyun hakkında diyor. Yarın etkinlik geleceğini söylüyor. Perşembe günü yani arkadaşlar. Perşembe günü etkinlik geliyor. Evet, tekrardan bu oyuncuları hatırlatıyor. Arkadaşlar. Etkinlik bu. Burada da oyuncuların şeylerini gösteriyor, becerilerini arkadaşlar. Burada da tweet Potoma Mendy geleceğini söyledi zaten. Evet arkadaşlar, buradaki paketleri de alıyor. Bu paketler de onunla ilgili. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi baktık, videoyu izledik. Yani Perşembe günü geliyor. Arkadaşlar etkinlik. Bu videoyu ne zaman atarım? Bugün atarım. Arkadaşlar yani yarın geliyor etkinlik.
Veya yarın. Yarın ayarla, yarın ayarla.
Emin misin?
Ben yarın ayarlayabilirim.
Tamam.
Ya da ben haftalık takımını atmayacağım.
Arkadaşlar videoyu şimdi bu gece atacağım. Etkinlik yarın gelecek. Yani Perşembe günü. Haberiniz olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.